Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Arsuz ilçesi Tülek Mahallesi Muhtarı İsa Başeğmez ile mahalleye dönüşen köyün sorunları ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gazetemizin amacı muhtarların özlük haklarını iyileştirmesini sağlamak. Birinci amacımız o. İki, bu mahalleye dönüşen köylerin hizmetin ne zaman başlayacağını hem Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş ve Arsuz Belediye Başkanımız Sayın Nazım Çulha Beyefendinin dikkatine sunulmak üzere 15-20 yıl, 30 yıl sonra bu köy halkı her ne kadar da mahalleye dönüşse internete girdiğinde bu İsa Muhtar zamanında hangi hizmetler yapılmış, hangi hizmetler yapılmamış öğrenme istediğinde o zamanki hizmetleri ve yapılmayanları, yapılanları öğrenme şansına sahip. Artı bu İsa arkadaşımız bu mahallenin ilk muhtarı olarak da tarihe geçti. Çünkü köylerin tüzel kişiliği kapatıldı sayın izleyiciler. Evet muhtarım, sizin şimdi soruyoruz. Mahallemizin hangi hizmetleri yapılmış? Altyapımız, kanalizasyonumuz var mı efendim?
Hayır efendim.
Yok, yapılmamış.
Yok.
Muhtar seçilince bu hizmetin yapılması için müracaat ettiniz mi?
Hayır, daha belediyenin hizmet daha başlangıcı olmadığından dolayı hiçbir şey yapamadık. Yalnız hem Arsuz İlçesi Belediye Başkanı hem Büyükşehir Belediye Başkanı sağ olsun her şeyi söz verdiler. Yapacaklarına ben inanıyorum yani. Bu muhtarlık döneminde bunları yaptıracağıma inanıyorum.
Evet. İnşallah. Burası kaç yıllık köy efendim?
İnan ki buranın köy olarak Konacık'tan ayrıldık biz.
Evet.
Konacık 99 yılında ayrıldık.
Hangi yıllarda ayrıldınız? 99'da ayrıldınız.
Belediyelik olacaktık, istemedik, oradan ayrıldık. Hizmetler gelmedi, kısıtlı olduğundan dolayı Tülek Mahallesi'ne hizmet o zamanlarda bile kısıtlıydı.
Evet arkadaşlar söyledi yani burası hizmette unutulan bir köy sayın izleyiciler.
Onun için ayrıldık. Evet.
Şimdi zaten soracağız size yetkililerin ve işte bu köy halkının ve mahalle halkının dikkatine sunmak üzere. Köy konağı muhtarlık odası var mı?
Hayır efendim.
Sağlık evimiz, düğün salonumuz yok.
Yok. Yok.
Çocuk parkımız?
Yok.
Bak görüyorsunuz burada Sude kardeşimiz bizi getirdi. Muhtar amcası olur. Bir de işte çok yakışıklı görüyorsunuz Ecrin. Değil mi efendim?
Evet.
Muhtarımızın kızı Gamze. Eşi isim neydi?
Meral.
Meral. Evet, Meral Başeğmez. Muhtarımızın da soy ismini görüyorsunuz sayın izleyiciler. Bayağı güzel. Başeğmez yani dik başlı.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Yani onurlu daha doğrusu. Değil mi efendim? Yani Başeğmez onurlu anlamına kullanıyor sayın izleyiciler. Araştırmacı gazeteci olarak buradan belirtmek istiyorum. Muhtarım, sokaklarımızın parke taşı ne durumda? Bir mahallenizin ana yolu çok dar. Karşıdan bir araç geldiğinde geçemez hemşerim.
Evet efendim, yollarımız dar. Yollarımızda geçilecek şu anda durum yok. Parkelerimiz çok çok eksik. Önceki dönemlerden yapılmayan çok yerlerimiz var.
Evet.
Devletin hiçbir hizmetinin girmediği daha sokaklarımız var.
Hiç hizmet almadı.
Hiçbir hizmeti almamış.
Yol hususunda.
Evet. Bir de bu sizin de içme suyunuz Karaçay'dan mı geliyor efendim?
Aynı Konacık'la birlikte açıktan geliyor.
Açıktan mı geliyor?
Ve bugün de müdürlerimiz geldi, görüştük. Dedik ki bunun biz kalıcı çözüm olmasını istiyoruz. Bu her yağmur yağdıkça biz bu sıkıntıyı çekiyoruz.
Evet sayın izleyiciler, bu orada yani kış ayları zaten şu anda kış ayındayız.
Evet.
Yağmur yağdığında köy halkı susuz kalıyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Yani su zaten bulanıyor.
Evet, evet.
Açıktan geldiğini söyledi diğer Konacık muhtarı arkadaşımız da, bu İsa muhtarımız da, Tülek Mahallesi muhtarı da bu içme suyu sorunun acil çözülmesini istiyoruz. Hat suyu bu konuda göreve davet ediyoruz.
Tabii, tabii.
Sayın Lütfü Savaş'ın bu konuda desteğini bekliyoruz. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Kaç hane efendim burası?
Burası siteler hariç 230 hane.
Sitelerle birlikte efendim. Siteler de orada da insanlar yaşıyor.
Sitelerimiz çok. Şu anda bize 4 tane site var.
Ne kadar efendim siteler?
Güngör 1 sitesi, Palmis sitesi.
Evet.
Var buna benzer 2-3 tane daha sitemiz var.
Onlar kaç hane oralarla birlikte hepsi toplamda efendim?
İnan ki saymadık da 500 haneyi geçer yani.
500 hane var. Değil 500 haneye geçer sayın izleyiciler.
Şey olarak
Nüfus o zaman 2000'i geçer.
geçer. Yazın geçiyor.
Evet zaten geçer, yazın geçer. Sitelerde zaten nereden baksan 1000 kişi oturur sayın izleyiciler.
Evet.
Siteler büyük siteler, ben gördüm.
Evet.
Burası denize sıfır seviyesinde bir yer.
Evet.
Artı Arsuz'un en güzel köylerinden bir tanesi. Ancak hizmette unutulmuş burası. Biz artık hizmette unutulan köy mahalle oldu. Büyükşehir'den hizmet bekliyoruz diyoruz değil mi efendim?
Evet. Evet efendim.
Evet. Emekli misiniz muhtarım?
Hayır efendim.
Emekli değil. Ne işle meşgulüz?
Ben esas mesleğim sıvacı, inşaat.
Evet. İnşaat.
İnşaat. İnşaatından sonra işte kendimi bu köyüme adadım. Hayırlısıyla dedim olursa, muhtar olursam, elimden ne imkan gelirse köyüme eğer bir kalıcı eser yapabilirsem ne mutlu bana, ne mutlu köyüme.
Evet.
Ben bunu düşünerek bu yola çıktım. Köyümden de, milletimden de Allah razı olsun.
Evet. Cümlemizden. Efendim seçimlerde karşınıza kaç aday çıktı? Kaç oy farkla muhtar seçildiniz?
Önceki muhtar, eski muhtardı.
Evet.
333 oyla seçildim. 43 oyla şey yaptım, fark attım.
Fark attın.
Evet.
Fark attınız.
Evet.
Seçimlere bu mahalle halkına, o zaman köydü yine de köy halkına diyelim. Vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz bu köyümüzün şu eksik hizmet.
Hayır efendim, ben hiçbir vaatte bulamadım, bulunmadım. Yapamayacağım hiçbir vaatte köylüme söz vermedim.
Evet. Hiçbir.
Ama kendimi bu köyüm için adadım.
Anladım.
Evet.
Yani bu köyümüzün eksik hizmetlerini yaptırmak için mücadele edeceğini belirttin.
Ne gelirse, elimden geldiği kadar devletimin, milletimin bana verdiği hizmeti ben demişim.
Mücadele. Evet.
Arsuz Belediye Başkanıma da demişim. Büyükşehir Belediye Başkanıma ben buraya yatmaya gelmedim. Ben buraya hizmet yapmaya geldim. Benim üstüme verin yükü, ben taşıyayım.
Evet.
Ben bunu istedim.
Sayın izleyiciler, bir de şunu belirtmek istiyorum. Muhtarların hiçbir siyasi partisi olmaz. Muhtarlar sadece Türk bayrağı altında halktan oy ister ve muhtar seçilir. Muhtara her partili oy verir. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii.
Onun için muhtar arkadaşlarımız benim belediye başkanlığından veya da resmi dairelerden hizmet istediklerinde mahalle halkı adına istiyor. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii, tabii.
Kendi adına istemiyor. Onun için muhtar yok şu partili bu partili diyerek insanların ayrı hizmet almasını, insanların iradesine ipotek konulmasını istemiyoruz.
Hayır, hayır, hiçbir partimiz yok.
Ancak Türkiye'nin birçok yerinde bu sorunla karşılaşıyoruz. Buradan inşallah Lütfü Savaş ve Arsuz Belediye Başkanı Nazım Çulha'nın bu şey düşüncesinde olmadığı kanaatindeyiz. Çünkü bu insanlar kendilerine gönül vermiş, oy vermiş, seçmiş. Doğru mu efendim?
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Artık hizmetlerinde başlamasını istiyoruz.
Evet.
Önce altyapı yapılmalı.
Altyapı, yollarımız döşenmez.
Altyapı yapılmadan çünkü parke taşı döşenmez arkadaşlar. Mutlaka altyapı tamamlanmalı diyoruz. Altyapı yapılacaksa önce bu sahil kenarındaki mahallelerin altyapısı yapılmalı.
Tabii.
Çünkü turizm bölgesi burası.
Evet.
Doğru mu efendim?
Tabii, tabii.
Yani turizm bölgesine insanlar geldiğinde ya baksa sokaklar çamurdan geçilmiyor. Yazında tozdan bir araç geçtiğinde geçilmiyor. Doğru mu efendim? Durulmuyor dışarıda.
Evet.
Mutlaka altyapı yapılmalı. Ondan sonra sokakların parke taşı tamamlanmalı diyoruz. Şimdi bir de yenge hanıma söz hakkı verelim. Muhtar olacağı zaman size danıştım efendim.
Evet.
Ne dediniz?
<laughs>
Benim bu ikinci dönemim zaten muhtarlığa çıkışım.
İki sefer oldu çıkıyor.
İkinci dönem, evet.
İkinci dönem.
Öbür dönemde
Daha önce de mi çıktınız?
Ben bir dönem daha önce çıktım.
çıktım.
Kayıp mı ettiniz o zaman?
Kaybettik o zaman.
Kaç oy farkla?
45 oyla kaybettim.
Bu sefer 43'te kazandın.
43'le kazandım. Kaybetmemin sebebi burada oturmayanlar, şahıslar 45 tane İstanbul'dan burada oy kullandı.
Evet.
Ondan kaybettim. Yoksa yine
Şu birçok Türkiye'nin birçok yerinde aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Taşıma oy getiriyorlar sayın izleyiciler.
evet, evet, evet.
Öyle oldu yani.
Yani burada oturmuyor ama burada yazdığı var, şeyi var, geliyor. Oy kullanıyor, burada gösteriyor kendisini. İşte onları da destekleyenleri var belli bir şey karşılığında.
Tabii, tabii, tabii.
Ancak işte görüyorsunuz adalet yerini bulmuş burada, değil mi efendim?
Çok şükür Allah'a. Çok şükür, çok şükür.
Evet, çok şükür. Muhtarımızın görüyorsunuz güler yüzlü bir muhtar. Az önce yine kendisine izlettim. Her insan güler yüzlü olamaz. İnsanın bu tabiatında var arkadaşlar.
İçinden gelecek yani.
Birçok insan içinden gelecek. Yani mutlaka görüyorsunuz Gamze, görüyorsunuz gülmüyor. Zorla güldürdük Gamze'yi. Değil.
O güler de aslında garipsiyor.
Evet, Gamze de biraz.
Yok, Allah'a çok şükür çocuklarımız,
Yok.
Evet Gamze, sana soralım.
ailede bir sıkıntı yok.
Neden okumadın? Okumamış Gamze sayın izleyiciler.
Sınıfta kalınca okumak istemedim.
Bu okumak istemedin.
Okula
Açıktan okuma, ben sana söyleyeyim. Değil mi? Yaşın ya daha genç, 18 yaşına girdin değil mi? Gireceksin. 17 yaşındasın. Açıkta açığa yazdır muhtarım bunu.
İnan ki çok istedim.
Biz dedik çok istedik onu.
Mutlaka açıktan oku yani.
İnan ki çok istedim. 3 tane çocuğum var.
Bir ilkokul mezunu kalma. Ben sana söyleyeyim, artık 21.
3 tane çocuğum var.
yüzyıldayız. İletişim çağına geçtik. Mutlaka artık öncelikle kızlarımız okumalı zaten diyoruz.
Evet. Evet.
Dedik kendine yani o kadar biz şey yaptık yani
Değil mi?
İki
Evet.
görevimizi. Okumadı kendini.
oğlum bir kızım var. Biri turizm okuyor işte. Şu anda Antalya'da çalışıyor, otelde çalışıyor.
Bu röportajı izleyebilir. İsterse Amerika'da olsun, ister Çin'de olsun, Japonya'da olsun, Rusya'da olsun, nerede olursa olsun direkt internet atıyoruz.
Evet. Zaten ikinci oğlum da seçimden sonra kalp ameliyatı geçirdi. Kalp kapağı değişti.
Nerede değiştirdiniz efendim? Geçmiş olsun.
Adana Balcalı Hastanesi'nde değiştirdi.
Geçmiş olsun.
Evet, benim kaynım da kapancığı değişti. Ankara Çankaya Hastanesi'nde değiştirmiştik orada.
Yani seçim 7 Nisan'da ameliyat oldu işte seçimden.
Evet, işte 10 yıl falan oluyor. Bir sorun yok ya.
Yok Allah'a şükür.
Sağlıklı.
Sağlık durumu iyi.
Evet.
Kontrola gidiyoruz. Her 3 ayda 5 ayda bir kontrolü var işte.
Evet. Şimdi de Sude'ye bir söz hakkı verelim.
Porselen mi?
Sude, kaça gidiyordun sen? 5'e gidiyorsun. Ne olacaksın büyüdüğünde? Karar mı vermedin?
Karar veremedim.
Hemşire ol sen bence. Sana hemşirelik yakışır.
Bu kız ne olacak bu kız? Bak seni oraya çekiyor.
Evet Ecrin, söyle bakayım. Kaç yaşındasın?
Adın ne?
Ecrin.
Ecrin'i sor.
Bilmiyor mu?
Bilmiyor Ecrin ya.
Bilmiyor.
Ecrin amcası Ecrin'i çok seviyor.
Adın ne? Adın ne? Gözde Başeğmez.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet muhtarım, bir de SSK primlerini devlet yatırmıyor. Siz yatırabiliyor musunuz?
Zaten benim 2004'ten beri Bağkur'um var.
Evet. Kendin yatırıyordun değil mi efendim?
Kendim yatırıyordum.
Evet.
Şu anda da yatırıyorum yani.
Evet.
Sıkıntım yok Allah'a şükür.
Biz yine de muhtarların SSK primlerini devlet yatırmalı diyoruz sayın izleyiciler.
Evet.
Şöyle büyük başlık attık. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak şöyle gösterelim. Bütün muhtarlara bunun yatırmasını istiyor. Çünkü birçok muhtar yatıramıyor. Ha, bilinçli muhtarlarımız, İsa muhtarımız gibi bilinçli muhtarlarımız önceden kendileri düzenli olarak yatırdıkları için muhtar seçildiğinde de düzenli olarak yatırıyor. Çünkü sosyal güvencesi mutlaka bir insan olmalı.
Evet. Ben zaten böyle bir şey olmazsa ben mahvolurdum yani.
Çünkü çocukları var değil mi efendim?
Bunun altından kalkamazdım sosyal güvencem olmazsa. Ben bu çocuğun kalbi kapağını değiştirecek olsam yani variyatını satsam yetmezdi.
Evet.
Ama böyle bir güvencem olunca çok şükür Allah'a hiçbir kuruş para ödemedim.
Evet, doğru söylüyor. Evet sayın izleyiciler, yani bu röportajı tüm insanların izlemesini istiyoruz. Yani sosyal güvenlik her zaman önemli arkadaşlar. Mutlaka sosyal güvenliğimizi yatırılmasını sağlayacağız. Hastalık ve ölüm her insanın başında. Doğru mu efendim?
Evet.
Yani kimin ne zaman hasta olacağını kimse bilemez. Bir bakıyorsun hiçbir şey yok. Hasta. Yani hastalanıyor. Kalbi var, tansiyonu var.
Tabii tabii, ne demek ya?
Kalp, işte ufacık çocukta kalp kapakçığı sorun çıktı.
Ne demek ya? Evet.
Kaç yaşındaydı efendim?
16 yaşında.
16 yaşında.
Evet. 13 yaşından beri şey yaptılar işte 3 yaş, 16 yaşına girmesini beklediler. Tespit edildi yani 3 yıl tedavi gördü.
Evet. Evet.
Ondan sonra kalp kapağı değişti.
Mutlaka SSK primleri konusunda duyarlı olmasını istiyoruz tüm vatandaşlarımızın. Yani köyde olsun, mahallede olsun en azından tarım bağkuru yatıralım. Değil mi efendim?
Tabii, tabii.
Hem çoluğumuza, çocuğumuza, kendimize zor durumda, müşkül durumda düşmememiz lazım. Efendim, aylık ödeneklerimiz yeterli mi muhtarlarımızın?
Hayır efendim. Şimdi şöyle inan ki ben bunu 3 gün önce TEDAŞ'a da dedim. Benim aldığım maaş dedim. Eğer siz böyle yaptığınız müddetçe TEDAŞ'a ancak yeter.
Nasıl efendim?
Yani 30 dakika, 40 dakika telefonda bekliyoruz.
Doğru. Muhtarların genel sorunlardan bir tanesi bu sayın izleyiciler.
Ben bunu 10 defa, 20 defa aradığım zaman dünya para.
Evet. Yarım saatten önce açmıyorlar.
Açmıyorlar.
Ta İstanbul bağlanıyor.
Açmıyorlar. Evet.
Değil mi efendim?
İstanbul bağlanıyor, Adana bağlanıyor. Bana Hatay ili bilmem neresi, bilmem neresi sayı.
Evet.
Eskiden 186'yı bağladığım zaman 186 direktmen çıkıyordu.
Evet, bu soruna muhtarlarımız çözüm bekliyor sayın izleyiciler. Buradan biz Enerji Bakanımızı da göreve davet ediyoruz. Yani Bir ilin elektrik sorunu olduğunda o ildeki yetkililerin çıkmasını istiyoruz.
Tabii ya, tabii efendim.
Değil mi efendim? Yani muhtarların hepsi bu konuda muzdaripler. Birçok elektrik kesintisi oluyor. Bu nedenle halk da muhtarı arıyor.
Tabii.
Evet.
Kendisi 150, 180, 186 değil mi efendim?
186, evet.
186'yı aramıyor vatandaşımız, hemen direkt muhtar arıyor. Çünkü kolay, muhtar diyor.
Muhtar arıyor.
Biz seni muhtar seçtik.
Tabii. Evet.
Mahallemizin, köyümüzün bu sorunu var.
Mecburuz abi, mecburuz.
Değil mi efendim?
Tabii mecburuz.
Evet. Bu nedenle biz Enerji Bakanımız Taner Yıldız'ı bu konuda göreve davet ediyoruz. Mutlaka artık her ilde olmasını istiyoruz.
İnşallah, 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 inşallah.
Özelleştirilebilir enerji, ancak her ilde bir tane şubelerinin olmasını istiyoruz. Elektrik sorunlarını il içerisinde çözülmesini istiyoruz.
Evet.
Değil mi muhtarım?
Tabii tabii.
Evet. Başka bir sorunumuz var mı efendim? Arazi yollarımız ne durumda? Yani şimdi burası Narenciyesi de ünlü gördük.
Arazi Narenciye bölgesi, burası tarıma elverişli bölge. Ama daha çok yapılmamış yollarımız var. Ama yağmurdan da fırsat bulup yapamıyoruz.
Evet.
Çamur olduğundan dolayı hiçbir çalışma yapamıyoruz.
Ancak Mart, Nisan ayında başlar değil mi efendim?
İnşallah, inşallah. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz.
Evet, o zaman yani dozer isteyelim, yollarımız düzeltilsin.
Tabii isteyeceğiz bunları, isteyeceğiz.
Yani insanlar üretmiş olduğu ürünü de rahat bir şekilde pazarlasın.
Evet. Evet.
Değil mi?
Tabii.
Evet. Evet sayın izleyiciler.
İşte köyümüzün kendi imkanlarıyla işte dediğim gibi bir Kur'an kursu, iki katlı, üstü lojman.
Çok güzel.
Bunu yaptık. Bitirdik de Allah'a şükür. Kimseye...
Siz muhtar seçildikten sonra mı başladı bu hizmet?
Evet efendim, evet.
Evet. Allah razı olsun diyoruz katkısı olan tüm vatandaşlarımıza.
Muhtar seçildikten sonra iki ay sonra kaymakamımıza da söyledim. Ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Serbest yapabilirsin dedi.
Açılışını yaptınız mı efendim?
Hayır efendim, daha bitmedi işte, suvası bitiyor.
O zaman açılışında davet edersiniz bizi.
İnşallah.
Biz kartımızı veriyoruz size.
İnşallah, inşallah.
Onu da biz tüm dünyaya duyururuz.
Zaten davet edeceğim. Herkesi, kaymakamımızı, belediye başkanlarımızı hepsini davet edeceğim. İnşallah bitince.
Evet.
İnşallah da bir ay
İl milletvekillerimizi de çağırabilirsiniz. Onlar da gelirler.
çağıracağım inşallah.
Büyük ihtimalle zaten işte seçimler var o 12 Haziran'da.
Seçimler geliyor artık. Geliyor.
Yani katılacaklarına inanıyoruz. Çünkü onlar da ya nasıl sizin seçimlerde insanların oya ihtiyacı varsa onlar da oyla seçiliyor değil mi efendim?
Evet. Tabii tabii. Tabii.
Evet.
Elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız herkese.
Evet. Evet sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, mahalleye dönüşen köylerin sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla tüm dünyaya duyurmaya devam ediyor. Muhtar arkadaşımız Hatay ili Arsuz ilçesi Tülek Mahallesi Muhtarı İsa Başeğmez'e muhtarlığı sürecince başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.